Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus yeni tip koronavirüs için çok uluslu COVAX aşı çalışmalarına 172 üye ülkenin dahil olduğunu belirterek bir dizi aşı şu anda klinik araştırmaların son aşamasında, tünelin sonunda ışık göründü dedi. Türk Tabipleri Birliği sel felaketinin meydana geldiği Giresun'da su ve kanalizasyon sistemlerindeki bozulmayla dağılan atıkların enfeksiyon riski oluşturduğu uyarısında bulundu. Pandemi çalışmaları da daha ayrıntılı ve özenli yapılmak zorundadır dedi. Etkili sağanak yağışın yol açtığı sel nedeniyle Giresun'da hayatını kaybedenlerin sayısı 8'e yükseldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da çalışmalara eşlik ettiği felaket bölgesinde kayıpların aranmasına devam ediliyor. 13 Ağustos'ta evlerinden gözaltına alınan Acun Karadağ, Alev Şahin, Mahmut Konuk, Mehmet Dersulu, Nazan Bozkurt ve Armağan Özbaş 22 Ağustos'ta örgüt üyeliği iddiasıyla tutuklandı. Gerekçede eylemlerin haklarında verilen adli kontrol tedbirlerine rağmen yoğun bir şekilde devam etmesi sebebiyle şüpheliler hakkında adli kontrol hükümleri uygulanmasının bu aşamada yetersiz kalacağı savunuldu. Libya'da hayatını kaybeden bir MİT mensubunun ifşa edildiği gerekçesiyle tutuklu yargılanan gazeteciler Barış Pehlivan, Murat Ağırel ve Hülya Kılınç'ın tahliye talebi delilleri yok etme ve kaçma şüphesi gerekçeleriyle reddedildi. Tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk edilen gazeteci Erkan Akkuş'a sosyal medyada 15 Temmuz'dan önce yaptığı paylaşımlar soruldu. Onlardan biri de Fransız ihtilalinin kudretli isimlerinden Maximilien Robespierre döneminden kısa bir kesit, tarih uyarıp durmuş şeklindeki iletiydi. Salgın tedbirlerinin gölgesinde geçen büyük futbol turnuvalarının sonunda İspanyol ve Alman takımları sevindi. Sevilla adı Sevilla Kupası'na çıkan UEFA Kupası'nı Inter'i yenerek 6. kez kazanırken Bayern Münih'te Şampiyonlar Ligi finalinde Paris Saint-Germain'i 1-0'lık skorla geçerek 6. kez kupanın sahibi oldu.